Bu sözü sürekli duymuşsunuzdur. Ayağı iyi olan kaleci. Peki tam olarak bu ne anlama geliyor? Oyuna nasıl katkıları var? U E F A'nın U on yedi iki bin yirmi beş Avrupa Şampiyonası için yapmış olduğu bu konu hakkında bir çalışma var. Bu konuyu dört ana temel başlıkta ele alıyor. Size bunlardan bahsetmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Birincisi sahip olma. Bu turnuvada kalecilerin topa sahip olması, baskıyı yönetmesi, kalecilerin topla teknik becerileri, pozisyon farkındalığı, tarama yeteneği ve iletişim becerileri topun proaktif olarak ilerlemesinde çok önemli. Portekiz'in kalecisi Romario Cunha turnuvanın takım kalecisi seçildi. Çizgiler arasındaki boşlukları pasla kullanma becerisi onu öne çıkardı. İzlediğiniz pozisyonda takım arkadaşı ona geri döndüğü andan itibaren kendini konumlandırması ve orta alanda boşluk araması bunu doğru bir şekilde yaptığını net olarak gösteriyor. İkinci ana başlığımız ise baskı altında takım arkadaşlarına destek olmak ve geri paslarla başa çıkabilmek. Rakip takım ön alan baskısını tempolu bir şekilde yaptığında kaleciniz artı bir oyuncu olarak kısa paslarla tekrardan topa sahip olmanızı ve oyunu rahat bir bölgeye taşımanızı sağlar. Böylelikle baskıyı kırmış olursunuz. İzlediğiniz pozisyonda İtalyan kaleci Sebastiano Nava vücudunu yönlendirmesi, çevresini tarayabilmesi ve isabetli kısa pasla baskıyı nasıl kırdığını görüyorsunuz. Üçüncü ana başlığımız ise ilk baskının direkt kırılması. İzlediğiniz videoda rakip iki oyuncunun ilk baskıyı başlattığını görüyorsunuz. Fakat kaleci Jack Porter tekrardan ona en yakın olan defans oyuncularına pas vermektense ilk baskıyı doğrudan kırıyor. Böylelikle baskı başlamadan bitiyor. Son ana başlık ise üçüncü adam kombinasyonları. Genellikle kalecilerin burada üçüncü adam görevini alıp küçük üçgenler kurduğu ve topu daha sakince, daha doğru bir şekilde defanstan çıkarabildiklerini görüyoruz. Kaleci Luca takım arkadaşının kendisine yakınlaşmasını bekleyip üçgeni tamamladığında pası ona çıkarıyor ve başarılı bir şekilde defanstan çıkmış oluyorlar. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizler de kalecilerin oyun kurulumuna katkıları hakkında fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.